Neden konuşmuyorsun peki? Küs müyüz? Darıldık mı birbirimize, sarıldık mı? Al bakalım. Vay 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 vay. Aman Allah! Yapma ablam, yapma ya. Gel bakalım ablam, gel verelim verelim. Gel bakalım. Gılı gılı gılı. Aman ablam. Buyda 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 buyda. Gel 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 ablam. Gel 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 gel. Uy. Bak çilekli geliyor, tamam mı? Hoppa. Yakala yakala. Aman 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 düştü. Cebinde. Bende yok kanka. Cebine baksana bir, cebinde mi? Cebinde işte. He, cebinde. Aa, bende yok.
Hayır.
Bende yok işte, yok yok. Nerede bu dondurma?
Ver.
Cebinde cebinde.
Hayır bende.
Ben aynı zamanda sihirbazım, cebine koydum dondurmayı.
Hayır ben.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Yok, sen şaka.
Çak o zaman. Çak yap vereyim.
Ver.
Vereyim mi? Çok mu istiyorsun? Aa, buradaymış kız dondurma. Nereye gitti? Buyurun.
Maşita, sen sinirlendin mi?
Çok mu?